Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. 15 Pro cihazımız bize ekran arızası diye geldi. Ama cihazda herhangi bir problem olmadığını gördük. Cihaz çalışıyor, ses var ama görüntü yok. Titreşimi aldığım zaman sesler geliyor arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken cihaz reset moduna atacağız. Reset modu da bildiğiniz sıfırlama reset modu değil. Yeniden başlat gibi bir işlem yapacağız. İlk öncelikle cihazımızın tüm tuşlarına ses aç, ses açma 1, ses kısma 2, power açma tuşuna uzun bir şekilde basarak cihazımızı resetleyeceğiz. Üzerinden gördüğünüz gibi cihazımız şu an açıldı. Ve müşterimiz ekran değiştirmekten kıl payı kurtuldu. Böyle şeyleri arkadaşlar acele getirmenize gerek yok. İlk öncelikle bakın, sorun, araştırın. Kanalımız 7/24 yoruma açık, bilginiz olsun. Bu arada web sitemiz de online. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranımız geldi. Evet. Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.